Evet arkadaşlar yayında, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli TİSK Genel Başkanı, değerli Türk İş Genel Başkanımız, değerli TİSK Genel Sekreteri, kıymetli basın mensupları, asgari ücretle ilgili bu toplantımıza hepinize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bildiğiniz gibi Asgari Ücret Komisyonu yıllık olarak bugüne kadar toplantılarını gerçekleştiriyordu ama bugün yaşadığımız küresel krizin Türkiye'ye yansımaları, ekonomideki dalgalanmalar, enflasyonun etkisi, bütün bu sorunları size arz ettiğimiz zaman çalışanlarımızı koruyacak ilave bir müdahaleye ihtiyaç olduğu konusunda görüş bildirdiniz. Bunun üzerine Asgari Ücret Komisyonu'nu yeniden toplantıya davet ettim ve Asgari Ücret Komisyonumuz çalışmalarını yaptı. Tabii biz sizin sık sık altını çizdiğiniz çalışanlarımızı, emekçilerimizi asgari ücrete karşı koruyacağız. Türk devleti sosyal bir devlettir. Bu görevi de bize verdiniz. Bu çalışmaları bugüne kadar koruduğumuz gibi asgari ücretle çalışan işçilerimizi, emekçilerimizi koruyacak bir neticeye ulaştırıp size arz ettik. Müsaade buyursanız Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi Sayın Türkiye İşveren Sendikaları Başkanı Özgür Burak Akkol Bey'e sözü takdim etmek istiyorum. Buyurun kıymetli başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli Bakanımız, kıymetli Türk İş Başkanımız, değerli basın mensupları, ben de sizleri şahsım ve Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK adına saygıyla selamlıyorum. Bugün çok kıymetli bir kararın paylaşımı için bir aradayız. Sayın Bakanımız da hakikaten çok güzel ifade etti. Biz bugün ne kadar TİSK olarak ülkemiz için faydalı her kararın arkasında durduk. Bu süreçte de bu yaklaşımla tüm paydaşlarımızın faydası için azami gayret gösteriyoruz. Biliyorsunuz Aralık sonunda çok güzel bir rakam belirlendi. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın Katılımıyla açıklandı. Bu rakam 2022 yılının asgari ücreti olarak tespit ve ilan edildi. Fakat gelinen konjonktürde hem devletimiz, hem işçi kesimimiz, hem de biz işverenler olarak bu seneye özel asgari ücrette yıl sonunu beklemeden bir güncelleme yapalım diye hemen hızlıca toplandık. Belirlenen rakam konusunda mutlaka çeşitli tartışmalar, farklı görüşler olabilir ama samimiyetle ben bilinmesini isterim ki bütün imkanlarımızı zorlayarak hem çalışanlarımızı, hem işletmelerimizi, hem de istihdamımızı gözeten bir dengeyi bulmaya gayret ettik. Ben şunu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Asgari ücret bir başlangıç ücretidir. Esas hedefimiz bizim ortalama ücretin artması olmalı. Bu sebeple ben belirlenen rakamın üzerine çıkma imkanı olan işletmelerimize ilave atılabilecek adımları tekrar atma çağrısında bulunuyorum. Açıklanan rakam tabii bir de biliyorsunuz yıl sonu itibariyle tekrar değerlendirilecek. Sayın Cumhurbaşkanım, biliyorsunuz biz bu üçlü sac ayağını bu süreçleri birbiriyle mücadele eden iki tarafın pazarlığı gözüyle bakmıyoruz. Biz bu konuya ülkemiz için en iyisini hep beraber nasıl yapabiliriz diye bakıyoruz. Çalışanlarımızın refahını ve işletmelerimizin sürdürülebilirliğini en büyük önceliğimiz olarak kabul ediyoruz. Yıl sonunu beklemeden bu üçlü sac ayağı burada bir araya geldi. Bu çok olumlu bir resimdir. Yine bu üçlü sacağı üçlü mutabakatla asgari ücreti güncelliyor. Bu da çok olumlu bir resimdir. Her zaman nasip olan, kısmet olan bir resim değildir. Ben bu birlikteliğin ne kadar kıymetli olduğunu da daha da iyi anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Sayın basın mensuplarımızdan da ben bu konuda istirham ediyorum bu konuyu. Son olarak tabii Aralık ayında başlayan çok uzun yılların konusu olan tüm çalışanların ücretlerinin asgari ücret kadar olan kısımlarından vergi alınmaması uygulaması aynen devam ediyor olacak. Ben devletimize burada tekrar teşekkür ediyorum. Bu 15 milyonun üzerinde çalışma arkadaşımızın tamamının istifade ettiği ve çok uzun yıllardır konu olan ama Aralık sonundan itibaren geçerli olan bu konu aynı zamanda hem çalışanlar hem de işletmeler için çok önemli bir kazanımdır. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Umuyorum ki bundan sonra da bu işbirliğine biz devam ettirmeye gayret edeceğiz. Bu vesileyle ben tekrar başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımız olmak üzere komisyon çalışmalarına katkı sunan devletimiz, işçi ve işveren temsilcilerine teşekkür ediyorum. TİSK olarak biz bugüne kadar hep birlikte mümkün dedik. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz. Yeni asgari ücret ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, bildiğiniz gibi asgari ücretin bütün ücretlerden vergi dışı bırakılması bugün de açıklanacak asgari ücret rakamında da yansıyacaktır. Bunun anlamı şu, bütün kamu çalışanları da aşağı yukarı ortalaması 300-350 lira civarında buradan bir gelir elde edeceklerdir. Sadece işçilerimizle sınırlı kalmayan bu artışın Sayın Cumhurbaşkanımızın sosyal devlet ilkesi gereğince çalışanları koruma yaklaşımının yansıması olarak değerlendirilmesi gerektiğinin altını çizmek isterim. Sayın Türk İş Genel Başkanımız Ergün Atalay Bey'e söz vermek istiyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Buyurun Başkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, İşveren Sendikası'nın değerli başkanı, değerli basın mensupları. Sayın Cumhurbaşkanım, bundan 15 gün evvel sizi yaptığımız ziyarette biz çalışanlarla ilgili Türk İş olarak taleplerimizi ilettik. Siz de sağ olun komisyonu topladınız. Ben oradaki gerekçelerimizi Sayın Bakanımız biliyor. Sayın Bakan siz biliyorsunuz. İnşallah bugün toplumu memnun edecek bir rakam olur da siz de biz de toplum olarak bu sıkıntılı bir dönemde inşallah toplum rahat eder. Biz de dua ederiz, teşekkür ederiz. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım buyurun efendim.
Aziz milletim, Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bilindiği gibi Türkiye bir süredir maruz kaldığı ekonomik tuzaklara karşı kendi geliştirdiği yeni bir programı uygulamaktadır. Bu programı başarıyla yürütürken önce koronavirüs salgınının ardından Rusya-Ukrayna savaşının bozduğu küresel ekonomik dengeler sebebiyle yeni bir durumla karşı karşıya geldik. Yeni durumun en somut olumsuz sonuçlarını kurdaki ve enflasyondaki yükseliş olarak yaşadık. Esasen enflasyon sadece ülkemizin değil, gelişmiş devletler başta olmak üzere tüm dünyanın en öncelikli sorunudur. Bizim kendi gerçeklerimiz ve alışkanlıklarımız sebebiyle ülkemizde enflasyon rakamları elbette farklı tezahür etmektedir. Ancak fiyat artışlarının oranları değişik olsa da ekonomik işleyişe ve insanların hayatlarına olan etkisi aynıdır. Bu anlayışla dünyadaki her gelişmeyi yakından takip ederken asıl dikkatimizi ve önceliğimizi kendi vatandaşlarımızın sorunlarının çözümüne verdik, veriyoruz. Yaklaşık 4 yıldır uyguladığımız ekonomik programın da önceliğimiz hep insanlarımızın işlerinin, açlarının, huzurlarının, umutlarının korunması ve geliştirilmesi olmuştur.
Bunu da bir yandan ülkemizi terör örgütlerinin tasallutundan kalıcı şekilde kurtararak, diğer yandan da yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla büyüme esasına dayalı Türkiye ekonomi programıyla yapıyoruz. Hamdolsun terörle mücadelede çok iyi bir seviyeye geldik. Ekonomi programımızı da kararlılıkla uygulayarak ülkemizi bu küresel fırtınadan en az kayıp ve en fazla kazanımla çıkartmanın gayreti içindeyiz. Salgın döneminde bu yaklaşımın faydalarını kendimizi dünyadan pozitif yönde ayrıştırarak gördük. Küresel üretim ve tedarik zincirlerinin çöktüğü bir dönemde Türkiye hem kendi ihtiyacını karşılayan hem de ihracatıyla elindeki imkanları herkesle paylaşan bir ülke olarak öne çıkmıştır. Karadeniz'in kuzeyindeki savaşın başından beri de tüm taraflarla diyaloğu, işbirliğini, barışa katkı vermeyi hedefleyen politikamızla ülkemizi bu büyük güvenlik krizinden de yine pozitif yönde ayrıştırmayı başardık. Tabii tüm bunları yaparken vatandaşlarımızın günlük hayatlarında fahiş fiyat artışları ve enflasyon sebebiyle yaşadığı sıkıntıları asla görmezden gelmedik. Çalışanlarımız başta olmak üzere her bir insanımızın refah kaybını telafi edecek pek çok tedbiri devreye aldık, almaya devam ediyoruz. En başta her alanda üretimi destekleyerek çarkların durmasına, istihdamın gerilemesine müsaade etmedik. İstihdamın 30,5 milyona yaklaşması, ihracatın yıllık 250 milyar dolar eşiğine gelmesi bu çabalarımızın ürünüdür. Ayrıca sosyal destek programlarımızın hem kapsamını genişletmek hem miktarını artırmak suretiyle hiç kimseyi yalnız, çaresiz, sahipsiz bırakmadık. Engellisinden yaşlısına, kimsesizinden ihtiyaç sahibine kadar tüm dezavantajlı kesimlerin üzerine titriyor, hepsine gözümüz gibi bakıyoruz. Bir diğer tedbirimiz, çalışanları sadece enflasyona ezdirmemekle kalmayıp, hayat pahalılığı karşısında daha güçlü bir şekilde desteklemektir. Bu amaçla yılbaşında hem asgari ücrette, hem memur maaşlarında, hem emekli maaşlarında çok ciddi artışlar yapmıştık.
Asgari Ücret Tespit Komisyonumuzun takdire şayan çabalarıyla emekçilerimizin ücretlerinde %50 gibi tarihi bir artışı gerçekleştirmiştik. Tabii asgari ücreti yükseltirken yapılan artışın getirdiği yükün tamamını da işverenin üstüne yıkmadık. Devlet olarak çok ciddi bir fedakarlıkta bulunarak asgari ücret yanında tüm maaşların asgari ücret kadarki kısmından aldığımız vergilerden sarfı nazar ettik. Ancak geçtiğimiz Aralık, Ocak aylarının enflasyonda yol açtığı kamburun bu artışların bir süre sonra yetersiz kalmasına sebep olduğunu da tespit ettik. Bunun üzerine arkadaşlarımızdan hemen gereken hazırlıkları yapmaya başlamalarını istedik. Kamu çalışanlarımızın ve tüm emeklilerimizin maaşlarına %40'ın üzerinde bir enflasyon farkı artışı zaten yapılacak. Asgari ücretlerimizin de kayıplarını telafi etmek gerektiğini gördük. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız talimatımızla hemen Asgari Ücret Komisyonu'nu toplantıya çağırdı. Bakanlığımızın tüm taraflarla görüş ve anlayış birliği içinde yürüttüğü çalışma sonunda yeni bir asgari ücret rakamı belirledik. Şimdi sizlere yeni asgari ücreti açıklamak istiyorum. Evet, asgari ücrete Temmuz ayından geçerli olmak üzere %25 oranında bir ara artış yapıyoruz. Buna göre yeni asgari ücret net 5.500 lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de 100 lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi bu bir ara artıştır. Asıl asgari ücret tespitini inşallah yılbaşında yeniden gerçekleştireceğiz. Diğer yandan yılbaşında devreye aldığımız asgari ücret kadarki gelirin vergi dışı kalması uygulaması sebebiyle kamu çalışanlarına ve emeklilere bu artış ortalama 300 lira olarak yansıyacaktır. Bu artışın da faydalanacak herkese hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah Türkiye büyüdükçe, geliştikçe, hedeflerine doğru ilerledikçe, kazandıkça elindeki imkanları milletin her bir ferdiyle paylaşmayı sürdürecektir.
Asgari ücret tespit komisyonumuzun tüm taraflarına bu süreçte yapıcı katkıları için teşekkür ediyorum. Yeni asgari ücrete ve buna bağlı olarak pek çok farklı ödemede gerçekleşecek artışların ülkemize, milletimize, çalışanlarımıza, işverenlerimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Evet, biz tabii kabine toplantısında özellikle bu %25'i tartıştığımız için o bir sehven durum meydana getirmiş oldu. Yani bu %30 olarak bu artışı yapmış olduk. Burada bir sıkıntı yok değil mi?
Yok efendim.
He?
Mutabıkız efendim.
Tamam. Mutabık mıyız?
Hayırlı olsun Cumhurbaşkanım. Hayırlı olsun.
Uçağımızı sıkmasın öyle.
Tavuk mu var?
Uçağımızı sıkmasın. Evet. Peki. Hayırlı olsun.
Nazım Bey gel buraya, sen esas komisyon başkanı sensin. Gelsin Sayın Cumhurbaşkanı. Nazım orada duruyor, orada duruyor.
Şimdi burada beraber müşterek resim çektireceğiz zaten.
Gel sen. Burada olsun, orada duracak. Gelsinler değil misin Cumhurbaşkanı? Gelin, gelin buraya. Gelin bakayım. Gel.
5500.
O tarımın başkanı, bu komisyon üyesi, bu haber işin başı. Nazmi dur yanımızda şurada.
Oturmayalım, oturmayalım.
Yanaşın şöyle. Yoksa gidiyor. Ha?
Burak da gelsin. Buğra da gelsin.
Burak Bey gel. Burak Bey. Gel.
Ha, ayakta mı duracaksınız? Ciddi mi diyorsun?
Sandalye geçsinler buraya. Yani. Bir sandalye Nazmiye bir tane otursunlar buraya abi ya. Nazmi başı beyazlanmış Cumhurbaşkanı otursun buraya.
Senin başında da saç kalmadı ya.
Nazmi abi. Gel sandalye getir.
Otur Nazmi.
Böyle iyi mi duruş?
Öyle oturma abi. Öyle.
Çok iyiyiz efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım Burak Bey çok sağ olsun. Sayın Cumhurbaşkanım ne emrederse ben altına gözü kapalı imza atarım.
Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanı bir imkan varsa bir çay içer misin diyor bak.
İyi oldu efendim.
Çay içme imkanımız var mı?
Nerede?
Buradan çıkınca diyor bir çay içme imkanımız var mı?
Çay içme imkanımız.
Var mı?
Hayırlısı. Ne demek?
Allah utandırmasın inşallah.